Bir gün gelip de karşıma çıkınca, başkası varsa dilinin ucunda, anlatma beni, ağlatma.
Tamam, çok güzel. Kontrol ettiğiniz saha burasıdır. Korner direğinden orta sahaya kadar son defans oyuncusunun hizasında olacaksınız. Bu taraf benim diyor çıkan taç ve avutlara karışmayacaksınız. Sizin tarafınızdan çıkan taç, korner ve avutlara siz müdahale edeceksiniz.
Yakınımızda olan faullere müdahale ediyor mu?
Müdahale edeceksiniz.
Tamam hocam.
Müdahaleniz nasıl? Bayrağı sallayarak. Sadece bayrağı sallamak. Burada.
Tamam hocam.
Burada da Galatasaray defans oyuncusu.
Tamam hocam.
Defans oyuncusu topa vurdu, taça çıktı.
Tolga.
Nereye göstereceksin?
Galatasaray'dan çıktı top.
Galatasaray kalecisi burası.
Tamam böyle.
Hayır ya, buraya atacak.
Tamam.
Bu tarafa atacak taç.
Rakibi atıyorsa ha tamam. Tamam. Anladım. Atılacak yöne tamam.
Veyahut da buradan uzun top atıldı.
Tamam hocam.
Fenerbahçeli sağ açık topu yakaladı, taça çıktı. Galatasaray'ın sol beki atacak. Nereye göstereceksin? Burayı. Offside nasıl göstereceksin? Aa öyle değil bak. Önce kal, ben düdükten sonra göstereceksin. Korneri göster. Çok güzel. Avut. Oyuncu değişikliği. Çok güzel. İşte eğitim bitti. Abdülkerim Durmaz'la video
Abdülkerim hocam, Karagümrüklüyüm ben, orada oturuyorum.
ve Mehmet Özcan, büyük yan hakem. Türkiye'nin bir numarası.
Bir gün gelip de karşıma çıkınca, başkası varsa dilinin ucunda, anlatma beni, ağlatma. Bir gün gelip